İndir, indir. İndir.
Bozok Baba, yanlış görmüyorsam Kopuz Albay birazdan bu lavuğu dövecek. <laughs>
Aynen.
Uf. Vay be. Vallahi beni şaşırtmaya devam ediyor Kopuz Albay.
Şaşırtır, şaşırtır.
Helal be Kopuz Baba, yemin ediyorum şaha kalktı şaha. Ho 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 ho! Bugün Selçuk Baba da gereğini yapmış. Demek taş üstüne taş koymayacaktınız ha? Ya Bozok Baba be.
Hı.
Kopuz Baba'yı yaşlı demek istemiyorum ama biz de acaba bu yaşa gelince böyle adam dövebileceğiz mi?
Hele bir hayırlısıyla o yaşa gelelim de yörük. O zaman bakarız.
Siyatikti, romatizmaydı falan. Neyse ben egzersizleri biraz arttırayım gidince. Kan testi falan da mı yaptırsam acaba?
Bir şey diyeceğim lan. Hakikaten ha, ihmal etme. Senin bir betin benzin attı bu aralar, bir solgun gözüküyorsun ha.
Aynen, aynen komutanım.
Yapma.
Vallahi kolesterol molesterol.
Oh.
Komutanım gavura vurur gibi vuruyor. Zaten gavura vuruyor.
Benim ikinci rap şarkısının ilham kaynağı belli oldu. Kopuz Albay.
Vay Candaş, bence de Kopuz Albay bu performansıyla bence de tam bir ilham kaynağı. Astsubay İlhan Yazır.
Kopuz Albay'la görüştür beni oğlum.
Emredersiniz komutanım. Da komutanım. Kopuz Albay şu anda pek müsait değil.
Bu ne biçim şey ya? Müsait değil ne demek? Ne yapıyor oğlum?
Şöyle ki komutanım, dövüyor. Baya baya dövüyor. Yani yardım eden bir teröristi çok güzel bir şekilde dövüyor komutanım.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Dövüyor komutanım. Bayağı dövüyor.
<laughs> Allah Allah.
Batur.
Emredin komutanım.
Paketleyin oğlum şunu.
Zevkle komutanım. Çekiç.
Komutanım, Kopuz Albay şu anda müsait. Arz ederim. General Kutalmış sizinle konuşmak istiyor.
Emredin komutanım.
Yahu sana inanamıyorum Kopuz ya. Orada oyun mu oynuyorsun? Allah Allah. Hayır şeyi anlarım. Yani biraz kondisyon tutmak istiyorsundur. Alıştırma yapacaksın. Onları anladım da benim burada kurmay aklına ihtiyacım var. Sen orada adam dövüyorsun ya.
Biraz öyle oldu komutanım, evet. Ben en kısa zamanda sizi arayıp bilgiyi arz edeceğim komutanım.
Tamam tamam peki. Öyle olsun.
Biraz. Bir şey mi var çocuklar?
O kadar güzel dövdünüz ki yani gözlerimizi sizden alamadık.
Aynen komutanım. Türk köpeği neymiş gördüm. Ya affedersiniz komutanım.
Lan ayarsız herif.
Yüzbaşım.
Kılıç. Toparlan hadi gidiyoruz. Şunu da toparla.
Kalk.
Diz çökün lan şuraya. Çöktürün bunları, gel buraya gel. Buraya. Diz çök.
Demir, İlhan. Şu paçavrayı indirin bir an önce.
Emredersiniz komutanım. Hadi Candaş.
Merak etme. Tarık'ın kanı yerde kalmadı. Katiller etkisiz hale getirildi. Tıpkı onların Türklere yaptığı zulme, kötülüğe zemin sağlayan dostları gibi.
Yörük.
Kalanları da Türkiye'ye götürüp yargılanacak. Bundan hiç kuşkun olmasın.
Hiç kuşkumuz yok komutanım. Allah sizden razı olsun. Bizi yalnız bırakmadınız. Allah da sizi her zaman korusun.
Sağ ol evlat.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.